Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma, köydeki bahçemize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Cuma köydeyim. Böyle nereden başlayacağım bilemedim. O kadar güzel annemin gülleri açmış ki arkadaşlar. Şöyle öncelikle tepeden size bir çekim yapmak istedim. Şöyle bakın bu güzelliğe. Şöyle bakın arkadaşlar ağaçlara, harika. Gerçekten çok güzel bir ortam. Böyle aile dostlarımızla geldik. Güzel bir vakit geçirdik ama bugün çok yağmurlu. Bayağı bir yağmur yağdı. Şöyle bakın çok güzeller ama çok ıslandılar tabii ki arkadaşlar. Şöyle uzun bir video çekeceğim sizlere. Çünkü çok çiçek var. Yani gerçekten bu doğanın güzelliğini böyle yavaş yavaş sizlerle paylaşmak istiyorum. Şunları annem dışarı çıkarmış. Bunlar Pers kalkanı. Şöyle bakın. Bunlar da yeni yeni toparlanmaya başlayacak. Çünkü içeride iyi bir form almıyor. Kışın içerideydi. Şöyle bakın. Bunlar da inşallah güzel geliştiği zaman arkadaşlar bunları satışa koyacağım. Şöyle bakın. Burada daha güzel gelişim sağlıyor ve bugün de 3 kasa yine buraya çiçekler getirdim arkadaşlar. Bazı çiçekleri balkondan buraya genelde sukulentleri getirdim. Şöyle bunların zaten hepsini arkadaşlar, bu gördüğünüz tamamen bu sukulentlerin hepsini ben getirdim. Her gelişimde getiriyorum. Şöyle burada kasımpatı var. Bu da Kasım ayında çiçekler açıyor. Çok güzel, kırmızı kırmızı. Şöyle biraz ses var, kusura bakmayın arkadaşlar, çocukların sesi. Bunu Dilek arkadaşıma böyle aranjman yaptım. Bunu öğretmenlerine hediye olarak böyle bir aranjman götürecek. Bu şekilde hazırladım. Şunları da kendisine hediye olarak koydum. O da çok seviyor. Aslında böyle doğayı çok seviyor. Çiçekleri yoktu. Ben de ona böyle güzel çiçekler hediye ederek böyle çiçek sevgisi aşılamış oldum arkadaşıma. Burada da arkadaşlar böyle bakın çok güzel renklenmişler. Harika bir form almış sukulentlerim. Şöyle bakın. Şöyle bakın. Çok güzeller.
Anne.
Efendim aşkım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Babam içeride ya. Babam içeride. İçeride gidiyordu. İçeri gibi yiyordu.
Eve gidelim mi aşkım?
Evet. Buradan gidelim.
Tamam. Şöyle bakın arkadaşlar, böyle aranjmanlarım. Bunu yeni getirdim. Şöyle bunlar da inşallah burada güzel gelişecekler.
Şöyle bakın. Şöyle. Bunları da getirdim arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar böyle çileklerimiz var. Şöyle bakın. Çok güzel. Annemin emeklerine sağlık. Gerçekten sadece bir hafta sonunu burada geçirerek böyle böyle bu şekilde bunlara bakıyor. Annem de çok seviyor. Bahçe yapacaktı. Yapmasına izin vermedim. Gerçekten çok yoruluyor annem. İnşallah emekli olunca doya doya <laughs> bahçe yapar. Şöyle aranjman yapmıştım. Bu da maşallah çok güzel coşmuş. Şöyle bakın. Çok güzel olmuş bu kızlarım. Şöyle göstereyim. Geçen sefer tepeçelik almıştım. Yine böyle tepelerinden vermiş.
Hadi. Hadi in, hadi in.
Bunu yeni getirdim arkadaşlar. Bakın nasıl renk açılması oldu. O yüzden buraya getirdim. Bunu da yeni getirdim. Şöyle. Bunda renk açılması oldu. Burada daha güzel gelişiyorlar. Daha güzel renk alıyorlar.
Sena burada bir sürü çilek var. Sen ne yapayım? Ben seni çağırıp televizyonu gelmiyorsun.
Şöyle bakın. Şu cam önündekileri de göstereyim arkadaşlar. Şöyle bunlar da çok güzel oldu. Şöyle bu da çok güzel oldu. Sarı milli. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gülümüz var burada. Onu da göstereceğim. Şöyle ara ara videoyu kapatıp açacağım arkadaşlar. Çok uzun olmasın diye aslında. Şöyle bakın. Ben bunu anneme Anneler Günü'nde hediye olarak bu gülü almıştım. Böyle annem de bahçeye ekti buraya. Çok güzel oldu. Tabii kaç senelik bir gül bu. Yani en az bir 7-8 senelik bir gül bu. Bu ortancayı da anneme ben vermiştim. Böyle kocaman bayağı bir çoğaldı. İnşallah bir dahaki geldiğimde çiçekli görürüz bunu da. Şöyle çok yağmur yağdığı için güllerin hep yaprakları dökülmüş arkadaşlar. Bakın çok güzel güller var. Çok güzel gül, kuş cıvıltıları var. Harika. Gerçekten insana huzur veriyor burası. Bunlara bayıldım. Şöyle seve seve doyamadım bunlara. Bakın arkadaşlar, yağmur yağmasa daha güzel olacaktı. Yağmur yağdığı için böyle bakın boynunu bükmüşler. Maşallah.
Kocaman ağaç formunda şöyle gül. Burada da var tabii ki. Şöyle annem, o da benim gibi böyle çoğaltmayı seviyor.
Namaz kılmadım ben daha.
Şu da çok güzel bir tür çiçek türü. Bu da pembe pembe çok güzel çiçekler açıyor. Bundan aslında Elif abla istemişti. Bakayım kök ayırabilirsem gönderirim. Şöyle bakın, çok güzeller arkadaşlar.
Ya kızım.
Bakın
Ya kızım git orada ya.
yağmur yağdığı için böyle boynunu bükmüşler.
Kızım.
Çok yağmur yağdı burada.
Halayı orada ya.
Kocaeli'ne çok yağmur yağdı.
Ya git.
Bakın çok güzel, kocaman. Yani kışın şöyle sadece dal olunca yani böyle bu sefer geldiğimde ben bile şaşırdım yani.
Yusuf'a. Oraya gel.
Böyle yapraklanmış, çiçeklenmiş. Bakın çok güzeller ya. Bakmaya doyum olmuyor inan ki. Çocuk sesleri de çok var.
Kapandı efendim.
Şöyle
Kapandılar.
şöyle kamelyamız. Şunları da getirdim. Bakın.
Hamza, Hamza.
Bunları çelikten ekmiştim. Bunları getirdim. Şöyle siningiye getirdim.
Ne kadar bu kadar ya. Allah. Aa!
Kolay gelsin Dilekçim.
Allah kadar da dediğim.
Teşekkürler Zeynepciğim. Canım benim.
Gel sen de.
Şöyle bakın. Bu da örtücü. Şöyle şurada çok güzel güller var. Onları da göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın, burası ormanlık. Bu şekilde ağaçlık. Yazın çok güzel oluyor, serin oluyor. Bu da iki renkli.
Ama korkarsan karışmıyorum.
Çok değişikmiş. Ben bile şaşırdım yani. Bakın çok farklı bunun gülleri.
Buradan gideceğim.
Şöyle iki tane, bir dalda iki renk var.
Otur sıkı.
Yani ilk defa gördüm diyebilirim. Ya ben zaten haftada, ya her hafta gelmiyorum. 2 haftada bir, 3 haftada bir geldiğim için o yüzden <laughs> böyle şaşırıyorum bu güzellikleri görünce.
Oldu çok.
Şöyle bakın, burada da güller var. Böyle kuş sesleri.
Annesi. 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 Annesi.
Efendim aşkım.
Burada oluyor. Burada oluyor.
Tamam. Tamam hadi oynayın güzel güzel.
Hadi hadi. Bırak oraya.
Şöyle bakın arkadaşlar. Burada da park var, çocuk parkı. Çocuklar burada güzel eğleniyor.
Şurada da annem buraya seradan çıkarmış cennet çiçeği. Şunu küpeliği getirdim buraya arkadaşlar. Biliyorsunuz balkonum dolu dolu.
Hamza, Hamza içeri düşecek.
Şöyle bunları da burada konumlandırmış annem.
Ne gerek var içeri taşımaya?
Böyle bunlar da sardunyalar.
Yok.
Şöyle bakın. Bu da cennet çiçeği, beyaz açan. Şöyle. Bunun aslında asma saksıyı almak gerekiyor. Bakın şöyle. Bunlar da Sıdık Hanım'ın gönderdiği bana çiçekler. Şöyle annem geçen hafta ekimlerini yapmıştı.
Anne! Sen ne yapıyorsun? Montunu mu ıslattın? Ama Hamza sen dayak istiyorsun şu anda kızım. Ama bak yaptığın hoş bir şey değil.
Şöyle
Gerçekten sen şu anda dayak.
Sıdık Hanım merak ediyordu. Annem buraya ekmiş. Bu herhalde, bilmiyorum, bu gül herhalde.
Bir de yazmış Erengül Hanım börek, herkese saymış.
Emin değilim.
O kısır, bu çiğ köfte. Ya yemek var. Yarın çağırma. Bir hayır su savaşı diye Pepsi'de ben nereden bulayım?
Bu şekilde burası da.
Aa, su götüreceğiz yanımızda.
Bakın annem hep çoğaltmış böyle arkadaşlar.
Çay olanlar termos getirsin diye.
Çok güzeller. Bunlar açınca çok güzel olacak.
Ben gelme çay götüreceğim. Burada kaldı.
Şöyle sardunyalar var burada. Şöyle çok yağmur yağdığı için çiçekleri dökülmüş. Bakın. Burada da gül var.
Güzel.
Şurada süs havuzumuz var. Açmadık çünkü çocuklar rahat vermiyor.
Tamam mı? Sen geri çekil. Dilek sen o peklerin şeyleri bırak.
Burada sera arkadaşlar. Şöyle gezelim.
Zehra.
Burada da aynı gülden var.
Teyzeden bir tane ekmek istesene sen şu kadar ekmek alacağım içine.
Bakın. Çok güzel. Mis gibi kokuyor. Buraya geldiğimiz zaman mis gibi kokuyordu. Bakın dökülüyor.
Songül teyze de bir tane ekmek getir.
Tamamen burası gül kokuyor arkadaşlar. Çünkü her yer gül.
Nereye ekeceğiz bunu?
Şöyle bir şeyler ekmiş ama annem bunları bilmiyorum. Belki yer elmasıdır.
Dilek abının altına koy. Ben konuşsana. Evet temizdir ya. O gözün kursana.
Şöyle annemin süslü ağacı. Şöyle ışıklar yanmaya başladı akşam olunca. Şöyle çeşmemiz. Bulaşık yıkıyorlar hanımlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz canlarım. Allah Zeynep.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Eren gidiyor.
Tamamen tomurcukta, harika bir formda. Şöyle telgraf çiçeği.
Bunun da çiçekleri artık geçmiş. Çünkü yağmur yağmış. Şöyle cam güzeli arkadaşlar. Bunu da ben getirmiştim. Şöyle tepesini kırdım. Yanına ektim. Şöyle bakın. Bu da yeni yeni yapraklar vermeye başlamış.
Sena, Sena, Sena.
Şöyle bunlar da bir gecelik gelin çiçeği. Şöyle bunlar tutmuş, yapraktan ekmiştim. Şöyle hoya. Çeşmeyi de açık bırakmışlar. Şunu getirdim arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle bu da çiçek açacak. Tomurcukta. Şunları getirdim. Onlar da ismini unuttum arkadaşlar. Şöyle şunları da göstereyim. Şöyle önceden bir aranjman yapmıştım. Bunlar da bayağı bir büyümüş. Bakın bu da çiçekli. Şöyle.
Bak bunun yapma yolu yana. Abla önce odun bulalım. Evet.
Bakın bu da çiçek açacak. Şöyle.
Odun.
Bu çok güzel bir tür. Yazın sürekli çiçek açıyor bu.
Ay.
Çok güzel bir sukulent arkadaşlar.
Afra getir onları.
Al bunu.
Afra onlar bize kaldı.
Karama koca, karama koca. Koy sen.
Şimdi şöyle bahçe kısmına geçelim. Bunlar herhalde yer elması diye biliyorum arkadaşlar. Belki bileniniz vardır. Şöyle çilekler var. Burada annemin yine saksı içlerine ektikleri <laughs> şöyle bakın, hep annem böyle çoğaltıyor böyle bazen çekirdeklerden. Bu erik ağacı, erik fidesi galiba. Ama yaprağı farklı bunun. Kayısı da olabilir. Şöyle bakın kirazlarımıza. Bakın çok güzel. Kuş seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Şöyle şurada da annem bunları söyledim dışarı almasını ama bugün çok yağmur yağdı. Bakın su içindeler. Çok aşırı bir yağmur yağdı burada.
Kaç tane aldı hem de?
Şöyle meyve ağaçlarımız var. Şu armut ağacı galiba. Bu da herhalde hurma ağacı. Trabzon hurması. Şöyle burası herhalde tamamen yer elması arkadaşlar. Böyle kendi kendine çıkıyor galiba onlar. Böyle diye biliyorum.
Şimdi şöyle annem kasaları dışarı çıkardı. Şöyle ama yağmur çok yağdı. Tepe çelik almıştım. Aynı ümleri şöyle bayağı bir kararmışlar. Bakın bunları çelikten ekmiştim. Şöyle sukulentlerim. Bunları yapraktan üretmiştim. Bunlar da Hafize ablamdan gelmişti geçen yıl. Böyle buraya getirmiştim. Bakın şurada kopmuş. Şunu ekeyim. Şöyle bakın buraları hep çelikten ekmiştim. Kara kızlar. Şöyle kara kızlar. Bu da hep ot bitmiş arkadaşlar. Otları temizlemem gerekiyor. Şöyle bu da erik ağacı ama şu anda üzerinde çok az bir erik var. Şurada da annem yine dayanamayıp bahçe yapıyor işte. Bunlar herhalde patates olması gerekiyor. Patates olacak. Şöyle sera içine girelim. Yine fideler ekmiş annem. Aslında istemiyordum, yapmasını istiyorum ama dayanamıyor işte. Şöyle fideler ekmiş, domates fideleri. Şöyle şurada bakın gelin telim çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Harika bir formda. Şöyle örtücüler var. Şöyle şunlar da biber fidesi galiba. Bakın şunlar da bir sürü yapraktan şöyle bebekler vermiş. Birkaç tanesini ayırdım. Bu da kendi kendine arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Şaşırdım açıkçası. Yani bende olmadı. İçeride olmadı evde. Şöyle bakın bunları da levisyaları getirdim. Bunları 5,5'luk saksılara böyle ekmiştim. Bakın. Çok güneş almışlar. Renkleri açılmış. Bunları getirdim buraya. Saksı içine aldım. Bunlar da milli arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Şöyle.
Şunları da görünce şaşırdım açıkçası. Buraya getirmiştim. Kohlera fidelerim. Bakın ama çok su vermiş annem. Aşırı su vermişler. Şöyle bakın. İnşallah çürümez. Bunları yeni ektim. Şöyle bakın, burada kaktüsler var. Şöyle yaprak yatırdım buraya. Şunları getirdim. Bunları da çelikten ektim. İnşallah güzel olur. Böyle bunlar da levisyalar ektim buraya. Böyle bir saksı almıştım. Bunların hepsini bugün getirdim. Şöyle domates fideleri bayağı bir büyümüş. Bayağı bir miniklerdi. Şöyleydi geçen geldiğimde. Bayağı bir büyümüşler ve çiçek açmışlar. Burada lahanalar var. Artık lahanalar da zamanı geçiyor galiba. Şurada biber fideleri annem ekmiş. Burada da arkadaşlar Albert Superbum. Şöyle Yasemin Hanım bana özel tür yapraklar göndermişti ama yani çoğunu kaybettim maalesef. Çok da yağmur yağdı. Dışarıda alamıyoruz. Dışarıda da çürür yağmurdan. Şöyle. Bunları da yeni ekmiş galiba annem. Böyle birkaç tane inşallah yaprak kurtaracağız. Şöyle bakın. Yine yağmur yağmaya başladı. Ben biraz lahana yaprağı toplayayım arkadaşlar. Bu şekilde 20 dakikalık bir video oldu. Böyle arkadaşlar, eve gidince inşallah yayınlarım. Tabii ki geç saatte yayınlanır. Bayağı bir uzun sürüyor yayınlanması. Ben yükledikten sonra yani 4-5 saati buluyor. Şöyle bakın, bu da erik ağacı. Her yer yemyeşil, çok güzel.
Bak anneannesi ona kızmaz ama sana kızar. Bak ben sana söyleyeyim.
Şöyle kasalarım var. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde. Bayağı bir çilek de veriyor. Çileklerimiz. Geçen reçel yapmıştım. Bakın yine var. Annem dün de toplamış. Şöyle aralarda.
Böyle arkadaşlar.
Ha?
Şöyle her yer ağaç, o kadar güzel ki. Şöyle karşı tarafı da çekeyim. Bakın. Kızlarım göstermedi.
Ben bu tarafa dökeyim ki yoksa lahana kalır.
Burada semaverimiz var.
Yağlı ya.
Burada da ortanca var.
Yağlı ya bu yoksa hava olacak.
Şöyle içeride çiçeklerim var. Yağmur yağdığı için annem buraya almış. Şöyle bakın. Sukulentlerim. Şunlar pulvinata arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Toparlanmaya başlamışlar. Şu kısma bakın.
Buraya gel.
Aa, Samet'e çok güzel şeker atılacak. Eyvah. Ne oldu? Ben hemen getireyim evde koyayım kurusun değil mi? Paslanmasın.
<laughs> Kedi mi geldi? Şöyle dışarı çıkayım. Burası da boş bir arazi. Kocaman bir arazi burası arkadaşlar. Şöyle uzaktan çekim yapayım. Şöyle şurası çok güzel.
Böyle arkadaşlar, bugünlük de videom. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.